Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir oyunda karşınızdayız.
Evet, ama oyunumuzu oynamak için önce halımızı toplamamız gerekiyor. Hadi halımızı toplayalım güzelce. Hadi Doğa, sen de yardım et bize. Hadi topla topla topla. Evet, güzelce halımızı topluyoruz.
Aynı, aynı hava şeyi gibi.
Evet, aynı hava şeyi gibi halımızı güzelce toplayalım, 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 toplayalım. Sar bakalım, sar Doğa, sar, sar, sar. Evet, hadi gelin bakalım şimdi. Önce pomponlarımızı yerlere dökeceğiz. Al bakalım Doğa. Dök bakalım pomponları yerlere. Evet. Çok güzel. Hepsini döktük mü? Hepsini döktük. Şimdi Çağan tabaklarımızı koysun bakalım. Şuraya koy anneciğim. Şuraya koy. Evet, döktük hepsini, yerlere döktük. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada bizim kazlarımız var. Bu bebek kaz Doğa'nın. Bu çocuk kaz Çağan'ın. Ve bu da anne kaz benim. Şimdi ne yapacağız? Evet, bakın Doğa'ya, Doğa'ya bakın. Aferin Doğa. Arkadaşlar bu kazlarla pomponlarımızı toplayacağız ve tabaklarımıza koyacağız.
Abi, abi.
En çok top pompon toplayan kazanır. Başlayalım bakalım. Hadi Doğa, sen bana yardım et, abini geçelim, tamam mı? Şöyle pomponlarımızı alıyoruz ama tek tek hile yapmak yok. Hayır. Öyle yaparsak pomponlarımız, şeyler, kazlarımız kırılır. Yapmayalım öyle. Böyle alacağız arkadaşlar. Hoppa! Ay, biri çıktı. Tek tek toplar mısın Çağancığım? Hile yapmak yok. Hayır, öyle onu en son yapacağız. Doğa, Çağan hile yapıyor. Hadi biz de öyle toplayalım. Şöyle şöyle topluyor. Hadi topla bakalım. Hadi. Evet, hadi koy bakalım. Pomponları alıyoruz arkadaşlar.
Ay.
Tabaklarımızın içine koyuyoruz. Evet, gak gak diye ses çıkarırlar değil mi? Hadi pompon topluyoruz. Evet. Alıyoruz, tabaklarımızın içine atıyoruz. Doğa, Doğa. Nasıl ses çıkarırlar kazlar? Yap bakayım. Nasıl ses çıkarırlar? Bir daha yap. Bir daha yap bakayım. Evet, gak diye ses çıkarırlar arkadaşlar. Senin nerede tabağın? Evet. Güzelce bütün hepsini bitirmemiz gerekiyor. Hadi çocuklar çabuk olalım, acele edelim hadi.
Anne, o, anne o tabak senin olsun.
Hepsini bitirelim. Tamam, o tabak benim olsun, bu tabak senin olsun. Ama sen de tabağını şuraya koymalısın. Sen de tabağını oraya koy.
Ama neden öyle?
Çünkü eşit olmamız gerekiyor. Hadi bakalım Çağan. Başladık. Ama bununla yapmalısın.
Ama ben yetişemiyorum pomponlara.
Pomponlara yetişemiyor musun? Gel buraya gel. Gel şuradan yetiş. Gel.
Evet, Çağan pomponları topluyor. Doğa sen de buraya gel, sen de buraya gel.
Ben yeşilleri toplayayım.
Gel. Hangi renkleri toplayacaksın?
Yeşilleri.
<laughs> Doğa ver bakalım onu bize. Bu birazcık te- Doğa için tehlikeli oldu. Doğa hadi sen de bu mavileri topla bakalım. Topla bakalım mavileri Doğa. Topla. Aferin Doğa'ya.
Anne.
Hadi bak şuradaki yeşilleri toplar mısın?
Anne. Anne. Ee, annesini çağırıyor.
Annesini mi çağırıyor? Annesi geldi, ona bir öpücük versin. Hmm, evet. Hadi şimdi şu yeşilleri topla getir bakalım. Annesinin sözünü dinleyen bir çocuk kaz olsun. Evet, burada da yeşil varmış, onu da al. Bunu ben alayım, sana yardım edeyim. Ben sana vereyim. Aç ağzını. Evet, aferin sana. Hadi şuradaki yeşilleri getir bakalım annene. Evet Doğa, aferin kızıma. Getir bakalım, at bunun içerisine. Bak şuralarda da çok yeşil var. Çağan, şu yeşilleri de sana doğru atıyorum. Evet, onları da topla bakalım. Ben de mavileri topluyorum. Bak Doğa, Çağan bir tane daha yeşil buldum, al. Arkadaşlar Çağan tıpkı bir kaz gibi gaklayarak topluyor. Al bakalım bunu da Çağan. Hop. <laughs> Al bakalım. Aferin sana. Onu da ver abine, yeşiller abinin olsun. Bütün yeşilleri toplamalısın. Biz de bütün pembeleri, kırmızıları ve morları toplayacağız değil mi Doğa? Evet. Evet. Doğa da çok güzel topluyor arkadaşlar. Şöyle getirelim şuraya. Aferin benim küçük kızıma, topla bakalım. Hepsini toplamalısın. Çalayım mı ağzından? Ay düşürdüm. Tamam, ağlama ağlama, al. Geri verdim. Yavru kaz ağladığı için onun yeşil pomponunu geri vermek zorunda kaldım. Şimdi anne kaz ağzını açıyor kocaman kocaman ve hepsini topladı. Şimdi ben bununla Doğa'ya yağmur yapacağım. Oo! Sana yağmur yapayım mı Doğa? Sana yağmur yapayım mı? Oo! <laughs> Sevdin mi? Doğa yağmuru çok sevmiş arkadaşlar. Çağan sana da yağmur yapayım mı? Gece nerede? Gece sen de gelsene yanımıza. Gel sen de pomponlarla oyna gel. Gel koş. Bakın arkadaşlar Gece de geldi pomponlarla oynamaya. Evet Gece bak. Al bir tane pompon da sen ister misin? Çağırsana Gece'yi yanına Çağan. Çağırsana Gece'yi yanına.
Anne, anne kızım.
Bu oluyor.
Ne yapmamı istiyor peki yavru kaz? Öpeyim mi onu? Mın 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 mın, öptüm. Ama onlar Doğa abinize. Arkadaşlar siz de bu kazlardan yapabilirsiniz. Yapılışını YouTube kanalımıza yükledik. Oradan bakarak aynı bu kazlardan yapıp siz de oynayabilirsiniz. Öyle değil mi Çağan? Bak bütün, bütün pomponları bunun içerisine toplayabiliriz. Ay bebek kaz gelmiş. Yavru kaza bir şey söylemek istiyor galiba. Sana bir şey söylemek istiyor anneciğim Doğa. Doğa bak şöyle eline takmalısın. Dur Doğa eline takamamış ki anneciğim. Şöyle takmalısın Doğa. Getir elini. Evet şimdi oldu. Aç bakalım böyle yap bakalım. Aç bakalım. Ha, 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 ha. Ay öpecekmiş anneciğim, seni öpecekmiş. Beni de öp Doğa. Evet gördün mü? Öpüyor. Beni de öper misin Doğa? Yanağımdan da öp, yanağımdan. Ben de seni öpeyim. <laughs> Evet. İkimizi de öptü Doğa. Seni de öpebilir miyim Çağan? Kızımla seni öpebilir miyim? Al bakalım Doğa. Yakala bakalım Doğa. Hadi Doğa'ya kar yapalım. Aynı anda bir, iki, üç. Bak gözlerini kapatmış bizi bekliyor. Uuu! Doğa'ya kocaman bir kar yaptım ben. Hadi Çağan sen de. Aynı anda getir. Bir, iki, üç. Uuu! Doğa kar güzel mi? Evet Doğa'nın çok hoşuna gitti arkadaşlar bu kar.
Anne.
Hadi biz oynarken arkadaşlarımıza veda edelim.
Güle güle arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.